Merhaba arkadaşlar. Yine değişik bir yerden huzura doğru, Davut Dağ Hoca ile huzura doğru programımıza hoş geldiniz. Bu sefer Olimpos'a doğru. Davut Dağ da Olimpos'a doğru.
Evet.
Şurası Olimpos. Oraya kadar gitmeyeceğiz ama oraya doğru yürüyeceğiz. Zaten öyle demezler mi hocam?
Buyurun. Aynen öyle derler.
Yani böyle yüksek bir ağaç dalını hedefliyorsan hedefin yıldızlar olsun derler.
Hı.
Hani o ağaç dalına ulaşmak için hedefin yıldızlar olsun.
Evet.
Bizim de hedefimiz Olimpos olsun.
Doğrudur. Olsun.
Yürüyebildiğimiz kadar yürürüz.
Yürüyelim.
Sonrası artık ne kerim hocam, Allah kerim mi?
Allah kerim. Ona dayandıktan sonra sorun yok.
Aynen hocam. Ona dayandıktan sonra sorun yok. Hocam yine arkadaşlarımızdan sorular ve benim sorularım, karışık konular birikti.
Tamam.
Şimdi bir tanesini biliyorum. Hiç telefona bakmayacağım. Diğerlerini telefona yazdım da.
Hı.
Şu şey tartışması hocam, ne diyorsunuz? Bu gelen sığınmacılar bizim din kardeşlerimiz. Din kardeşlerimiz olduğu için onlara yardım etmemiz lazım. Şimdi bunu dini açıdan nasıl olması lazım? Gerçekten bu doğru mu? Bir. İkincisi, dini açıdan değil de sizin kendi görüşünüz nasıl olması lazım?
Hı.
Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Evet. Öncelikle büyük bir sorun. Şimdi dini açıdan şöyle cevap vereyim. İster dindar olsun, yani Müslüman olsun, isterse olmasın. Eğer mazlumsa, yani mustazaf, zaafa uğratılmış bir kitle ise İslam devleti ya da Müslümanlar o kitleye yardım etmek zorundadır.
Hı hı.
Yani farz-ı ayın dediğimiz bir yükümlülük söz konusu. Bu konuda sıkıntı yok. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Yani dinin bu konuyla alakalı çok geniş şeyleri var fıkıhta. Cevapları var. Ben o konulara girmeyeceğim. Hani sorunuzun ikinci kısmı sizin kendi görüşünüz. Hani ben insanlar acı yaşasın istemem. Acı yaşayan insanların acısının devamlı olmasını da istemem. Çocuk olsun, kadın olsun, yaşlı olsun hiç önemli değil. Gerçekten insan olmasından kaynaklı olarak bu acılardan uzak, müreffeh bir hayat yaşamalarını isterim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Milyonlarca insan zaafa uğratıldı denilerek benim ülkeme gelip işgal diyebileceğim bir şey ile, amel ile burada yaşıyorlarsa ve bu milletin evladının hayatının kalitesini düşürüyorsa ben buna bir gıf, yani dur derim.
Hı hı.
Yani bu konunun işte sen böyle diyorsun da Davut Efendi, din bu konu hakkında böyle söylemiyor. Sen de İslam fıkhını çok iyi biliyorsun. Onlar zaafa uğratılmış bir kitledir. Onlara yardım etmek zorundasın diyebilirler. Eyvallah, bunu inkar etmem. Ama dediğim gibi ben konuyla alakalı kendi görüşümü beyan ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle o insanlar acı yaşamasın. Ama benim ülkemde de soruna neden olacak Şeylerin, politikaların uygulanarak bu milletin hayatının kalitesini düşürecek adımlar atılmasını isterim. En Hı,
Hocam zaten şimdi zaten milletin en çok, yani Türkiye'deki insanların, vatandaşın en çok şey yaptığı konu, isyan ettiği konu şu. Millet yani diyor ki bunların bir sürü Arap başka ülkeler var diyor.
evet,
Din kardeşi diye. Bu ülkeler neden doğru düzgün bu sığınmacılar, bazıları hiç almıyor. Bazıları alanlar bile çok az oluyor.
evet.
Neden bunlar almıyor da Türkiye alıyor?
Onun hı, politik bir sebebinin politik bir sebebinin olduğu malum.
Bunu soruyorlar. Yani milletin enerjisi biz miyiz deniyor.
Ha, başka sebepler de söylenilebilir. Çok ayrıntıya girmek istemiyorum ama Arap oldukları halde neden birçok Arap ülkesi onlara kapılarını kapattılar?
Güzel soru bence.
Evet,
Önce onu konuşmalar lazım.
gerçekten güzel, önemli bir soru, cevaplanması gereken bir soru.
Yani bir siz başlamadan önce bir şey daha ekleyeyim hocam soruya da.
Çünkü heh, tabii, tabii, evet,
Bu da önemli çünkü. Şimdi biliyorsunuz bazı gruplar, bazı genelde yandaş yazarlar vesaireler.
evet,
Bunlar sürekli Türklere kızıyor.
hı,
13 milyon sığınmacı zaten var bizde.
hı,
Diyorlar ki neden bunlara laf ediyorsunuz? Neden bunlara şey yapıyorsunuz? Bunlar işte aciz insanlar, bunlar yardıma muhtaç insanlar vesaire. Tamam ama bunlar gerçekten iyi niyetliyse o zaman çıkıp şunu demeleri lazım değil mi? Diğer Arap ülkeleri siz alın esas. Biz zaten almışız 13 milyon tane.
evet,
Diğer Arap ülkelerine çıkıp söylemeleri lazım bize diyeceklerine.
ya,
Yani böyle olduğu zaman çok net bir şekilde bir art niyet seziyor insanlar.
tabii tabii. Yani kesinlikle bunun arkasında politik sebepler var. Yani birçok sebep var. En etkili sebebin ben politik sebep olduğunu düşünüyorum. O kabul etmeyen Arap devletlerinin neden kabul etmediğini de biliyoruz. Bazen gerçekleri saptırma adına işte mezhep farklılığı var, bu sebepten kabul etmiyorlar şeklinde Ali Cengiz oyunu ile gerçekleri karartmaya çalışan zihin sahipleri ya da satılmışlar diyeceğim ben çok af buyurarak. Onların o iddiaları çocukça iddia olmaktan öte yani komik iddialar. Yani buraya gelen, buraya sığınan o kişilerin en kısa sürede ben ülkelerine gönderilmesi taraftarıyım. Ben de en kısa süre içerisinde. Bunu tartışmasını yapmak bile bana göre caiz değil ya. Bu kadar sıkıntılı bir konu ama maalesef nokta nokta medyalar, nokta nokta medyalar derken artık şeref kendilerini biliyorlar.
Onlar, herkes biliyor zaten onları.
Nokta nokta boşa <laughs> neler yazılacağını bilir arkadaşlar.
Söyledikleri her şey ellerinde kalıyor hocam. Hiçbir şekilde bir tutarlılık yok.
Kesinlikle.
Çünkü çıkıp da işte şimdi şey muhabbetini yapmaya başladılar ya.
Kesinlikle.
Din kardeşimiz muhabbetini.
Heh.
Ama din kardeşimiz muhabbeti yaptığın zaman biz almışız 13 milyon. Bunların diğer Arap kardeşleri hiçbir şey almamış.
Evet.
Çıkıp önce gerçekten bu insanlar iyi niyetli olsa çıkıp bunu demezler mi? Yani şey gibi düşünün hocam, bir tane otobüs var.
Hı.
Tamam mı? Otobüs zaten 100 kişilik. Otobüsün içinde de 100 kişi var. Ondan sonra sen çıkıp diyorsun ki 50 tane daha insan koyacağız biz bu otobüsün içine.
Evet.
Sıkıştıracağız. Öte yandan bakıyorsun.
Nasıl gidecek?
Başka otobüsler var. İçleri yarım dolu yarım dolu. Onların hiçbirisi almıyor. Diyor ki bunlar alsın.
Evet.
E şimdi bunun içindeki insanlar milletin enayisi biz miyiz demeye hakları yok mu?
Kesinlikle var.
Yani sen gerçekten bir de gerçekten sen bu sonradan eklenen 50 kişiyi düşünüyorsan, bunların iyiliğini düşünüyorsan sen demez misin boşluklara dolduralım, şey yapalım, dağıtalım diye.
Kesinlikle var. Kesinlikle. Kesinlikle. Ya kesinlikle var.
Demek ki bir art niyet var. Başka hiçbir açıklaması yok bunun yani.
İlber Ortaylı hocamızın konuyla alakalı tek cümlelik bir hamlesi olmuştu. Hoca sevildiği için çok üzerine gidilmediği düşüncesindeyim. Bu özellikle Suriye bölgesinden gelen vatandaşların neden olduğu sıkıntılarla alakalı hoca haykırarak ilgili mercilere şunu söylemişti. Kendine yakışan o üslubu ve babacan tavrıyla. Eğer siz bu vatanın çocuklarını görmezlikten gelirseniz, üzerseniz sırf onları mutlu etme adına bunlar bir noktadan sonra homurdanmaya başlayacaktır. Haklı olarak.
Yani
Kesinlikle homurdanacaktır. Ya homurdanıyoruz, bu yalana gerek yok.
evet. Yani gerçekten bakalım işin sonu nereye varacak hocam.
Evet. Gerçekten büyük sorun Efe ya.
Evet.
Yani basit bir mesele değil. Hani patlayacak yani.
Yani şimdi millet patlayacak bir noktadan sonra ki patlamaya başladılar. Bu sefer de şimdi başladılar ırkçı saldırı.
Tabii tabii.
Şimdi biliyorsunuz hocam, yandaşlar din kardeşi muhabbetinden vuruyorlardı.
Heh,
Şimdi o geçti.
evet.
Şimdi diğer taraf daha böyle şey sol gerici kafasıyla şimdi başladılar onlar da insan demeye ve yalandan hikayeler uydurmaya başladılar.
Hı, hı, hı.
İşte iki sevgili, bu sevgilileri ayırmayın.
Evet, aynen. Heh,
Ondan sonra işte Afganistan'a giderse idam edilecek bu çocuk.
yani evet.
Ama Afganistan'ın idam etmesi için çok büyük suçlarının olması lazım.
Tabii tabii yok. Bu Afganistan korkusuyla alakalı ben yani çok şeyler söyleyebilirim. Daha öncesinde yani Derya Hanım'la da Taliban videoları çekmiştik. Kanalda mevcut. Orada da ben yani Afganistan ve Taliban grubuyla alakalı doyurucu bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Tamam, sert bir şeriat uygulamaya çalışıyorlar. Ama öyle birilerinin iddia ettiği gibi de herkesi alıp da kurşuna dizecek bir politikaları yok. Onu da biliyorum. Yapmayacak da yani çocuk öldürme zaten yok, günahtır.
Yani onların şeriatında da günahtır ki ağırlıklı olarak Hanefi fıkhını uygulayacaklar.
Onlar direkt şeriatı birebir mi uyguluyor hocam Taliban?
Uygulamaya çalışıyor ama şöyle tam uygulayamıyorlar çünkü tam oturmuş bir sistem söz konusu değil.
Hı hı.
Oturmadığı için de şeriatın birçok hükümleri tam olarak uygulanamıyor. Çünkü şeriatın tam olarak uygulanabilmesi için toplumun ona hazır hale getirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şu an hazır olmadığını biliyorlar çünkü hala savaşa benzer bir mücadele devam ediyor. Çok fazla sıkıntılar var, bayağı sıkıntılar var. Bunu bildikleri için ilgili merciler şeriatı tam olarak uygulayamıyorlar. Yani bilerek uygulamıyorlar. Yoksa istese uygularlar.
Bir de çok ilginç bir olay var hocam.
Evet.
Şimdi biz bunu dikkat ettik. Amerika'da da benzer şeyler oluyor.
Heh.
Ve Amerikalılar da dikkat etmiş.
Hmm.
Onlara da artık eskiden Meksikalılar hep kaçardı ya.
Hmm.
Ama dünyanın farklı yerlerinden de botlarla sürekli böyle mülteciler, kaçak mülteciler geliyor.
Hmm.
Ve işin ilginç yanı orada hükümetin böyle adamlar hükümete bağlı. Yani onlar demokratlar ya, demokratlara bağlı böyle.
Hmm.
Avukatlar falan hemen bunları destek çıkıyor. Bunlara destek çıkıyor. Hemen hızlı bir şekilde vatandaşlık veriyor.
Hmm.
Hani bizim burada nasıl dışarıdan adam getirip kendisine oy deposu sağlamaya çalışıyorsa bazı kişiler, onlar da aynı şekilde bunlara yapmaya çalışıyor.
Hmm.
Ve çok ilginç bir şekilde onlar da aynı şeyleri söylüyor.
Evet.
Diyorlar ki siz diyorlar eğer savaştan kaçtıysanız onlar da sözde savaştan kaçmışlar. Ne kadar ilginç benzerlikler yani.
<laughs> Yani kesinlikle.
Çok ilginç benzerlikler. Böyle değişik ülkelerden farklı farklı. Diyorlar ki siz savaştan kaçtıysanız o zaman ailelerinizi de getirirsiniz.
Kesinlikle. Evet.
Siz sadece kendiniz geldiyseniz, ailenizi geride bıraktıysanız o zaman işin içine başka bir şey var.
Evet.
E şimdi biz bakıyoruz.
Başka bir şey var.
Çoğu genç erkek. Yaşlısı nerede bunların? Kadın nerede? Çocuğu nerede?
Kadın.
Çok az.
Evet. Çok.
Var. Var ama genç erkek çok daha fazla.
Evet.
Bazen görüyoruz işte videolarda yani. Şey şey geliyorlar.
Çok. Çok fazla çok.
Akın akın geliyorlar hocam.
Geliyorlar.
Her yerde artık görüyoruz yani. Bugün bile şeyde gördük akvaryumda.
Kesinlikle. Yani gerçekten her yerde. Hani diyelim ki geldiler. Diyelim ki tamam göndermiyorsun ama belirli bölgede tampon bölgeler oluşturursun.
Evet.
Orada kalacaklar yani bir yere çıkmalarına izin vermeyeceksin. Yani kesinlikle vermeyeceksin.
Rezervasyon deniyor bunlar.
Yani tabii yani tabii kesinlikle vermeyeceksin.
Rezervasyon bölgeleri. Reservation deniyor yani.
Yani sağlık durumu olursa çok büyük yetkiyle artık. Hatta yanında askerle polis de gidip gelecek ya. Hastaneye gidecekse hastaneye, mahkeme gidecekse mahkemeye. Elini kolunu sallaya sallaya gezemeyecekler yani gezmemeleri gerekir.
Yani çok büyük şiddet olayları vesaireler yaşanmaya başladı.
Tabii tabii kesin. Çünkü zaten bunların birçoğunun şiddet meyillisi olduğunu ben kendi yaşadığım şehir olan Osmaniye'de gördüm, biliyorum.
Hı hı.
Yani İstanbul'da da tanık oldum. Özellikle bu korona filyasyon döneminde çok yoğun görev yaptığım dönemlerde gerçekten adamın yüzüne baktığında Efe problemli olduğunu görebiliyorsun.
Hı hı.
Yani sanki gözlerinde şey okuyorsun. Ya ben zaten bitmişim, bitiririm seni.
Aynen.
Böyle bir şeyi var adamın, psikolojisi var yani. Gözünün önünde ailesini katletmişler. Yani o insanlıktan çıkmış artık o.
Evet.
Hiçbir şey umurunda değil onun için.
Evet.
Her şey yapabilir.
İntihar bombacısı bile olur yani.
Tabii tabii olur yani her şey yapabilir yani.
Hayatı bitmiş adamı yani.
Bunlar sıkıntı.
Vallahi
Ama neden çözümlenmiyor?
onu soracaktım ben.
Ya evet neden çözümlenmiyor yani?
İstemiyorlar mı?
Tabii kesinlikle istenilmiyor ya.
İstemiyorlar mı? Bunun bir sorun olduğunu farkında değiller mi? Hala da yalandan şey diyorlar.
Ya
75 bin kişiyi yolladık. 13 milyon içinden 75 bin kişi.
ya çok büyük.
Çok büyük başarı. Bu 1000 kişinin içinden bir kişi yolladık falan demek ki gibi bir şey yani.
Demek gibi bir şey ya.
Veya 1000 kişinin içine 75 kişiyi,
Evet.
50 kişiyi yolladık demek gibi bir şey yani.
Gönderilenler geri geliyor mu gelmiyor mu? O problemler de var. Gönderilenler kimler? Gerçekten gönderildi mi? O soruyu da mahfuz tutarak <laughs> sormuş olalım.
Ama gerçekten mesela şimdi hashtag açmış birisi.
Hı,
İşte şey yapıyorlar yalandan.
hı,
Çünkü yalan oldu da ortada. Böyle bir genç kız diyor ki bu benim sevgilim işte Afgan. Aman diyor bunu geri yollamayın. Ama mesela bu çocukla önceden fotoğrafları yok.
hı.
Önceden çekilmiş fotoğrafları yok.
Evet.
Çocuk böyle beyaz, renkli gözlü falan. Direkt böyle insanların beğenebileceği bir tip.
Hı. Ya.
Kıza bakıyorsun, kız da uluslararası bazı yerlerde çalışmış yani.
Hı hı.
Buradan şeye çıkabiliriz hocam.
Çıkalım.
Konumuz bu olsun. Buradan yürüye yürüye döneriz.
Olur.
Yani gerçekten yani şöyle ha onu diyecektim. Şimdi hashtag yapıldığı zaman genelde ben şey derdim. Ya koyunlar da işte hemen paylaşacak bunu. Koyunlar da işte aman insanlık onur falan diyecek. Hiç kimse destek olmamış.
Hı.
Yani bazı partilerin yandaşları hariç. Ama o partilerin yandaşları da zinaya yaklaşmayın demiyorlar mıydı? O da ayrı bir şey.
Hı.
Gene kimler kimlerle birlikte oluyor.
Evet.
Çünkü biliyorsun açılım döneminde böyle çok hiç olmayacak insanlar. Yani böyle aşırı dincilerle dinsizler birlik olmuştu. Sırf şey diye.
Evet.
Atatürk düşmanlığı, vatan düşmanlığı.
Düşman. Evet.
Üzerinde birleşerek yani o tür insanlar tabii.
Hı.
O tür insanlar, dincilerle dinsizler bir olmuşlardı.
Evet.
Görüyorduk işte. O şeyleri falan.
Evet.
300 aydın imza falan atıyordu ya.
Hı.
Ergenekon derinleştirilsin diye.
Ergene evet. Hı.
Bakıyorsun. Bölücüler var. Fethullahçılar var.
Var.
Dinciler var.
Var.
İşte bu Ermeni lobisinde insanlar var.
Evet.
Hepsi bir araya gelmiş.
Evet.
Bir ittifak olmuşlardı.
İttifak olmuşlardı aynen.
Şimdi bu konuda da aslında çok fazla iki tarafın da sesi çıkmıyor.
Evet.
Yani bir tarafı harbiden kadrolu muhalefet gibi koymuşlar oraya. Bu tür şeylerde susuyor. Sesleri çıkmıyor.
Yok.
Durumumuz aynı şuna benzedi hocam.
Heh.
Durumumuz aynı buna benziyor.
Aynen bu. Maalesef.
Güzel bir final yapmış olduk bak. Durumumuz aynı buna benziyor.
Aynen. <laughs>
Şöyle yapayım istersen. Şöyle yaparsan şimdi aşağıya görür. Aşağıya şey yapar. Durumumuz aynen buna benziyor. Evet. Evet arkadaşlar. İlk konumuz bu kadardı. Şimdi farklı yerlerde farklı konularla muhabbetlere devam edeceğiz. Görüşürüz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Görüşürüz.